İşler nasıl? Gene mi Rica ederim gidin başımdan! Gidemem babam gündeliğimi keser yoksa! Niye? Artık burada çalışıyorum da ondan! Eski işiniz daha güzel değil miydi? Eski işim de ne? Ne olacak? Aylak aylak dolaşıp kızlar aslında. Hepsine değil ki, en güzeline! <laughs> Hayatımda senin kadar inatçı bir insan görmedim! <gülüyor> <gülüyor> Öyleyimdir! Ailemin tek çocuğuyum, babamı tanıyorsun! Ama annem bir melektir! Beni de çok sever, ne istersem yapar. Bu yüzden de şımarık büyüdüm. Belli oluyor, peki benden ne istiyorsun? Arkadaşlık etmek! Pazar günü buluşalım mı? Niçin? Çünkü seninle beraber olmak hoşuma gidiyor. Fabrikada beraberiz ya! Ha, sahi fabrika! Artık orada işim bitti, çalışmayacağım. Çünkü seninle tanıştım. E geç oldu, eve gitmeliyim. Hayır, pazar için söz vermeden bırakmam. <laughs> peki! Cazim ah. efendi! Hayrola? Senin birader kahvede bir adamın gırtlağını kesmiş. Ne? Komiser az gelsin diyor. Aaaa! Hayrola komiser bey? Gene ne halt etmiş bizimki? Sorma! Kahvede jilet satıyormuş. Jilet mi? Ya evet abi, bak ben bir anlatayım. Sus sen be! Aa. Evet? Eveti bu! Jileti bu beyin yüzünde denemek istemiş. Hem de rızası olmadan. <laughs> ...Beyefendi de haklı olarak şikayetçi oldu. Ee... Ben Ziya'nın kötü bir adam olmadığını anlattım. Bak! Senin de efendi bir esnaf olduğunu söyledim. Eh bey de sağ olsun anlayış gösterdi... ...Şikayetini geri alacak. Ama bir özür dile, teşekkür et kendisine. Çok geçmiş olsun beyefendiciğim, sağ olun. Ziya yap, ne yapalım? Bu benim kardeşim Hüya'nın <laughs> tekidir. Evet! Aşk olsun abi ya! Sus be! Bir hatadır etmiş, büyüklük göstermişsiniz. Sağ olun efendim, sağ olun. Hadi, barışın bakalım. Ee... Beni affetmek suretiyle Olum. göstermiş Olum. ol. Ha, hı hı. büyüklüğe teşekkür etmek için şu ufak hediyeyi kabul buyurun. İstemem. Al, Al kardeşim! İstemem be. Al ya. İstemiyorum ya. Al, Al be İstemiyorum be. Be. Dedim. Yürü Yürü be. Allah Allah, istemiyorum. Hı, ya ne işler? Sen niye zahmet ettin abi? Ben kendim çıkardım karakoldan ya. Yani. <laughs> Allah <laughs> cezanı versin. Hala konuşuyor. Ulan adam affetmesiydi bu gece içerideydi. Yok canım. İçişleri Bakanı arkadaşımdır. Çok sıkışırsam ona telefon ederdim. <laughs> ...Bana bak herif, boğarım, boğarım, boğacağım! Bana bak Mehmet, al götür şunu, gözüm görmesin! Elimden bir kaza çıkacak, yeter ulan, yeter be! Gel amca! Dur be! Allah Allah! Gene biz kabahatli olduk ya! Bana bir söz ver Ahmet! <laughs> Neymiş o? Bir de <laughs> beni Maksim'e götür, ne olur! Param olunca götürürüm. Gece işi tatlıdır amca. Sarhoşlar iyi para verirler. Öyle mi? <gülüyor> <gülüyor> Ay. <gülüyor> <gülüyor> Ay. Amca bir dakika bekle. Bir arkadaşı gördüm de. <gülüyor> Mehtap! <gülüyor> Mehmet! Ne işin var buralarda? Kim bu herif? Hop hop ağır ol bakalım önce sen kimsin onu söyle Çekil seninle sonra görüşürüz Kim bu dedim Ay bırak kolumu Bırak ulan ]その kızın kolunu it ol it <laughs> Ay anneciğim Ulan seni gebertirim Sol ah. aşık ah. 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 Geberteceğim <laughs> seni köp oğlu ah, Ne oluyor ya ah. Mehmet vur! <laughs> Al köpek Şimdi gösterme. Evet. Belki. Gel buraya. Ah, evet, ah, Ahmet. Sen ha? Amca. Ulan senin. Dur. Mehmet vurma. Karışma amca. Ya ben yapacağım. Şey Dur. Bırak amca. Kardeşin ulan. Senin kardeşin be! Kardeşim. Ne dedin sen amca? Kardeşin dedim. Kardeşin. Öz kardeşin. Nasıl vurursunuz lan birbirinize? kardeşim mi? Ya işte böyle. <laughs> ne dersiniz bu işe? Şaşırdım amca. Ben de. Bir yerin acımıyor ya. Yok canım. Biraz boğuştuk o kadar. <laughs> Sen de iyisin değil mi? <laughs> Yok bir şeyim. Amcam olmasa dünyada tanıyamazdım. Çok <laughs> değişmişsin. Sen de. Hatırladın mı? Aynı yatakta yatardık. Hı uh hı. -huh. Babam... Bir top almıştı hani. Ben de ilk gününden berberin camını kırmıştım. Kabahati de sen üzerine almıştım. Benim suçlarımı üstlenirdin hep. Annem seni dövünce ben de ağlardım. Kardeşlik çok güzel şey. <laughs> Kardeşlik güzel de ben ne yapacağım şimdi? <laughs> Sana ne oldu amca? Daha ne olsun ya? Anneniz babanızla babanız annenizle görüşüp konuştuğumu bilmiyor. Bir öğrenirlerse keserler beni ha. Şimdi siz tanıştığınıza göre... Merak etme amca, <laughs> seni ele vermeyiz. <laughs> Aslan yiyenlerim <laughs> benim be! Ait be! Ait koşsa! Zeynep! Hmm. Zeynep! Ne var? Hasta mısın yoksa? Yok canım! Niye uyandırdın beni? Çok mühim bir haberim var! Sabahı bekleyemedim! Bil bakalım kimi gördüm. Mehmet'i. Mehmet de kim? Kim olacak kardeşimiz? Kardeşimiz mi? Anlat <laughs> be çatlayacağım şimdi. <laughs> Sonra ne oldu? Sonra tabii çok seviştik. Öyle tuhaf oldum ki kardeşim olduğunu anlayınca. Görseniz bir de yakışıklı. Bana benziyor demek ki. <laughs> yakışıklı dedi ulan. Lafa <laughs> turp sıkma. E ee, sonra ne hı? yaptınız? Eski günleri konuştuk. Utanma sabah Beni sordum Ömer ne yapıyor dedim ha? <laughs> tabii ikiniz de sordunuz. <laughs> ya biz de görseydik şunu be. Ötekileri de. Hepsini göreceğiz. Bu pazar için sözleştik. Allah! <laughs> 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 Yavaş oğlum. Babamı uyandıracaksın. Ne <laughs> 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 Gazoz işte hazmetsin ha. <gülüyor> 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 oh, bir tatlı daha ya. Yok abi yeter. <laughs> Sen hiç değişmemişsin Yaşar. <laughs> Sadece 130 kilo oldu. <laughs> ben nasılım Zeynep? <laughs> Çakı gibi. <laughs> Tırnak çakısı gibi. <gülüyor> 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 Bunlar hep benimle dalga geçerler böyle. <laughs> Kıskanıyorlardı seni ama. <gülüyor> <gülüyor> Doğru. <gülüyor> Sen babamı hatırlıyor musun? Bir kere rüyamda gördüm. Ben de anamı unuttum neredeyse. Ufak boylu ve tombuldu, hepsi o kadar. <laughs> Gene öyle! Ben babamı çok merak ediyorum. Ben de anamı! Ne tuhaf değil mi çocuklar? Üçümüz anamızı tanımıyoruz, üçümüz de babamızı. Sahi abla, neden böyle olmuş? <laughs> olmuş bir kere. E, şimdi altı kardeşin buluşması şerefine gazozlarımızı havaya kaldıralım. <laughs> evet, evet. Haklısın! <laughs>